Alişan Bey merhaba, nasılsınız?
Biliyorsunuz konuşmuyorum ben ya.
Çok kısa konuşalım ya, uzun süre oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi, çok şükür, sağ olun. Teşekkür ederim.
Yeni bir programa başlayacaksınız sanırım, hayırlı olsun diyelim.
İnşallah. İnşallah hazırlıkları var.
Konserler de devam ediyor, gelecek gibi.
Evet, önümüzdeki hafta bayağı yoğun. 3-4 tane arka arkaya var. Evet.
Peki, şöyle söyle söyle.
Program nasıl olacak?
Program normal sabah programı.
Yani sabah programı.
Her zaman yaptığımız gibi normal sabah programı.
Müzik, eğlence, içinde aktüel şeyler.
Müzik, eğlence var, sağlık var, aktüel var. Ben İstanbul dışına bol bol çıkıp röportajlar yapacağım.
Kendiniz gideceksiniz.
Tabii kendim gideceğim.
Özlemişsinizdir zaten ekranları da. Artık bir kafanızın dağılması lazım diyebiliriz.
Yani işte. Evet.
Ya
Yani bizim de diyecek bir şeyimiz yok aslında.
Şarkı var işte. Yeni bir şarkı var.
Hı hı.
Sürpriz bir düet var şarkının içinde. İnşallah o da 12 Kasım'da dijital mecrada olacak. Klibini çektik işte. Klibi de hazır. Her şey hazır. İşte böyle çalışıyoruz.
Evet, bir kadın sanatçıyla mı olacak yoksa oyuncu farklı bir isim mi?
Yok. Düet rap bir düet oldu.
rap düet.
Araya şarkının arasına çok güzel bir şey oldu. Yani çok sürpriz bir şey oldu. Şarkı şimdi söylememem lazım hangi şarkı olduğunu ama efsane bir şarkının.
Cover mı? Cover mı?
Evet, bir cover.
Cover geliyor. Hiç beklemediğimiz, görmediğimiz bir Alişan göreceğiz sanırım.
Bir efsanenin şarkısı çok güzel bir şarkı oldu.
Merakla bekliyor. Yeğenlerinizi de vakit geçiriyorsunuz aslında.
İnşallah.
Çok da zaten seviyordunuz. Hani Hande ve Kerem, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le de galiba hani çok sevdikleri için görüştürmüşsünüz.
O konularla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Evet, sağ olsunlar.
Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sete gitmiştik. Çok ilgilendiler. Çünkü çok hayranlar. Hem Kerem hem Hande çok ilgilendiler. Öyle.
Ama peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet. Alişan abi de bir fotoğraf çekeyim mi gazete için? Sana zahmet. Kusura bakmazsan.
Flash patlat flash.
Yok yok, tamam. Tamam abi, çok sağ ol.